Ebu Leheb'in hayatı, İslam tarihindeki en ibret verici ve derslerle dolu hikayelerden biridir. Onun hayatı, zenginlik, güç ve nüfuz sahibi olmanın tek başına mutluluk ve huzur getirmeyeceğini, aksine kalbin karanlık tarafının insanı nasıl felakete sürükleyebileceğini gösteren çarpıcı bir örnektir. Ebu Leheb'in gerçek kimliği, gerçek adı Abdüluzza bin Abdülmuttalip olan Ebu Leheb, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem öz amcasıdır. Kureyş kabilesinin Beni Haşim koluna mensup olan Ebu Leheb, aynı zamanda Mekke'nin liderlerinden biri olan Abdülmuttalip'in oğludur. Lakabı Ebu Leheb yani Alev babası olarak verilmiştir. Bu lakap yüzünün parlak ve kızıl renkte olmasından kaynaklanır. Ancak bu dış görünüşündeki parlaklık içindeki kin, nefret ve karanlığı gizleyememiştir. Ebu Leheb'in nüfuzu ve ailesi. Ebu Leheb, Mekke toplumunda büyük bir saygınlık ve itibara sahipti. Babası Abdülmuttalip'in liderlik konumu sayesinde Kureyş kabilesinin önde gelenleri arasında yer aldı. Soylu bir aileden gelen ÜmmüCemil, Arva bint Harb ile evlenerek bu gücünü daha da pekiştirdi. ÜmmüCemil, Kureyş'in güçlü liderlerinden Ebu Süfyan'ın kız kardeşi ve Harb bin Ümeyye'nin kızıydı. Bu evlilik, iki güçlü ve nüfuzlu ailenin birleşmesini simgeliyordu. ÜmmüCemil güzelliği ve zekasıyla tanınmasına rağmen bu özelliklerini maalesef hayırlı işler için kullanmadı. Onun kibrine ve düşmanlığına kocası Ebu Leheb de ortak oldu. Peygamber Efendimizin doğumuna ilk tepki, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğumu aile içinde büyük bir sevinçle karşılandı. Rivayete göre Ebu Leheb yeğeninin doğum haberini aldığında öylesine mutlu oldu ki bu haberi getiren cariyesi Süveybe'yi azat etti. Süveybe aynı zamanda Peygamberimizin süt annelerinden biri olmuş ve ona kısa bir süre süt emzirmiştir. Bu olay Ebu Leheb'in başlangıçta Peygamberimize olumlu duygular beslediğini gösterir. Ancak bu sevgi ve mutluluk Peygamberimiz ilk vahyi aldıktan sonra tamamen yerini düşmanlığa bıraktı. Gençlik dönemindeki yakınlık. Peygamberimiz yetim olarak büyüdü. Babası Abdullah o doğmadan önce vefat etti. Annesi Amine ise o henüz altı yaşındayken hayatını kaybetti. Dedesi Abdülmuttalip'in ve ardından amcası Ebu Talib'in himayesinde büyüyen Peygamberimiz gençlik döneminde Ebu Leheb'den bir zarar görmedi. Hatta bazı rivayetlere göre Ebu Leheb gençlik yıllarında Peygamberimize ticari faaliyetlerinde yardımcı olmuştur.
O dönemde Ebu Leheb oğulları Utbe ve Uteybe'yi Peygamberimizin kızları Rukiye ve Ümmü Gülsüm ile nişanlamıştı. Bu nişanlar aileler arasındaki bağı güçlendirmek ve Kureyş kabilesinin itibarını artırmak amacıyla yapılmıştı. Düşmanlığın başlangıcı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşında ilk vahyi aldı ve insanları Allah'ın birliğine, putperestliği terk etmeye davet etti. Bu çağrı Mekke'nin ileri gelenleri arasında büyük bir tepkiye yol açtı. Ebu Leheb, Safa Tepesi'nde Peygamberimizin akrabalarını ve Kureyş'in önde gelenlerini İslam'a davet ettiği meşhur davette açıkça düşmanlığını ilan etti. Bizi buraya bunun için mi çağırdın diyerek hakaret etti ve toplantıyı terk etti. Bu olay Ebu Leheb'in İslam'a karşı açık bir mücadele başlatmasının dönüm noktası oldu. İslam'a karşı mücadele Ebu Leheb, İslam'ın yayılmasını engellemek için her yolu denedi. Peygamberimizin hangi topluluğa gidip İslam'ı anlatsa, o da arkasından giderek insanların zihinlerini bulandırmaya çalıştı. Ona yalancı diyerek iftiralar attı, İnsanların İslam'a girmesini engellemek için çaba gösterdi. Özellikle panayırlarda ve ticaret merkezlerinde yabancı tüccarları peygamberimizden uzak tutmaya çalıştı. Eşi ÜmmüCemil de bu düşmanlıkta kocasına destek verdi. Kadınlar arasında dedikodular yayarak Müslüman kadınları toplumdan dışlamaya çalıştı. Peygamberimizin evinin önüne dikenli dallar ve çöpler atarak ona rahatsızlık vermeye çalıştı. Hatta şiirler yazarak peygamberimize hakaret etti. Müslümanlara zulüm ve boykot. Ebu Leheb, Müslümanlara uygulanan boykotun en büyük savunucularından biriydi. Kureyş kabilesi, Müslümanları sosyal ve ekonomik hayattan dışlamak için bir boykot başlattı. Bu dönemde Müslümanlar açlık ve sefaletle mücadele etti. Ebu Leheb ise bu boykotun daha da ağırlaşması için çalıştı. Müslüman olan kölelere işkence etti, zayıf ve korumasız Müslümanlara eziyet ederek inançlarından vazgeçirmeye çalıştı. Ebu Leheb'in sonu. Ebu Leheb, Bedir Savaşı'na katılmadı ancak Müslümanların bu savaşı kazanması onu derinden sarstı. Yenilginin haberi geldiğinde öfkeden deliye döndü. Ancak kısa bir süre sonra ölümcül bir hastalığa yakalandı. Bazı kaynaklara göre bu hastalık çiçek ya da veba idi. Hastalığı nedeniyle toplumdan dışlandı. Ailesi ve yakınları bile onunla ilgilenmekten kaçındı. Ölümünden sonra cesedi günlerce ortada kaldı ve insanlar kokunun yayılmasını önlemek için cesedini uzun sopalarla, bir çukura iterek taşlarla gömdüler. Kur'an'da Ebu Leheb, Ebu Leheb ve eşi Ümmü Cemil'in düşmanlıkları üzerine Allah Teala Tebbet suresini indirdi. Bu surede Ebu Leheb ve eşinin hem dünyada hem de ahirette helak olacağı bildirilmiştir. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kendisi de yok olsun, malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O alevli bir ateşe girecek, karısı da odun taşıyıcı olarak boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde. TebbetSuresi. Dersler ve ibretler. Ebu Leheb'in hayatı, kin ve nefretin insanı nasıl felakete sürüklediğinin en çarpıcı örneklerinden biridir. Dünya malı ve makamı insanı ne dünyada ne de ahirette kurtarabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun tüm düşmanlıklarına rağmen hidayet dileyerek bize düşmanlarımıza karşı bile nasıl merhametli ve sabırlı olmamız gerektiğini öğretmiştir. Bu hikaye, İslam'ın eşitlik, adalet ve hoşgörü mesajlarını anlamamız için önemli bir ders niteliğindedir. Doğru yolda olmak için kalplerimizi açık tutmalı ve Peygamberimizin güzel ahlakını örnek almalıyız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine hep birlikte nail olalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.